Öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Divan Başkanımız da biraz sonra seçimden sonra, Divan Başkanı seçiminden sonra açıklama yapacaktır. Dernekler tüzüğünde 7405 sayılı kanun gereği derneklerde spor kulübü faaliyeti gösterenler, yani spor kulübü olarak dernek faaliyeti gösteren kulüplerin dernekten çıkıp kulüpleşmesi gereği arz etmişti. Bu sebeple biz de diğer Düzce'deki bütün takımlar, Türkiye'deki bütün takımlar, dernek olan bütün takımlar tüzük değişikliğine gitmek zorunda kaldılar. O yüzden önce spor ailesinde şehit düşmüş, gazi olmuş, bunun dışında tüm şehit ve gazilerle birlikte sizleri bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşı okumaya davet ediyorum. Buyurun.
Gereği futbol dalında faaliyeti bulunan kulübümüzün dernek statüsünden çıkıp spor kulübü olarak yeni bir tüzük ile Gençlik ve Spor Bakanlığı'na tescilinin yapılması gerektiğinden okunduğu şekilde oylamaya çıkarıyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, hayırlı olsun. Yığılcaspor Kulübü olarak artık tescilleyeceğiz inşallah.
2023 yılı tahmini bütçemiz 400 bin Türk lirası arkadaşlar. Ayrıca bu yıl içinde 990 lira 99 kuruştan 18 taksitle olan toplamda 17.837 lira 82 kuruş olan vergi borcumuz bu yönetimde ödenmiştir arkadaşlar.
İbrası için kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle denetim kurulumuz da ibra olmuştur. Hayırlı olsun. Yönetim kurulu asil listemiz. 1 Uğurcan Çamlı, 2 Demirhan Tuncel, 3 Önder Atasoy, 4 Aydın Kaya, 5 Ferdi Erdoğan, 6 Serkan Akman, 7 Semih Kaya, 8 Sercan Kartal.